Dizi part üç. İlk ben burada. Öf, arkadaşlar bu arada ben bir şey duyurusu yapacağım. Bakın yeni bir güncelleme gelecek ve ben o güncellemede büyük ihtimal burada, yani burası boşalacak bayağı bir. Tabii ben bu dizi için arkasında ayarlarım var. O bölümlere gelmek istiyorum. Neyse hadi devam edelim. Ee, şimdi bunlar en son dışarı çıkıyorlardı. Bir iki saat sonra. <laughs> Kanka merhaba, dersine gidemeyiz. <laughs> Evet kanka. Neyse kanka, bir satıcıları açıyor biraz. Ev biraz normal. Evet. Neyse hadi geçecek. İyi. Ne giyek? Ben oraya gerçekten gitmek istiyorum. Tamam ben bir bakayım. Sen kendin için bak. Bu evde giymelik. Ayakkabıları var mı? Var. Ben bununla gideceğim. Ay. Tamam. Sen de ne, neyle gideceksin? Bununla, bu çok sıcak. Sıcacık yani. Tamam. Sen şunları tutsana. Kanka neden? E ben bir tuvalete gideceğim. Yani biraz bakım yapacağım, tamam. Köpek mi yedi onun adı? Nasıl yesin ya? Neyse arkadaşlar. İlaç arkadaşlar, bunun ilacı. Arkadaşlar burada şöyle e, söyleyeceğim. Artık şöyle olsun. Bu üst iki raf bunun, bu alt iki raf bunun, bu da ortak. Neyse artık kaldı şurada. Ee, ben hazırım. Biraz saçımı tarayayım. Tararım arar işte. Ee, tamam o zaman sen de anahtarını al. Benim cüzdanıma girdi yine. Sen bir şey yapacak mı? Ay bu. Ee, ne yapayım ki? Neyse ben de bir ellerimi ha.
Azıcık sürmüş. Hemen sonra. Tamam, gidelim artık. Ee, hayvanları bizim yere mi koysak? Ee, tamam bırak kanka, şunları koyalım. Ya bizim yer dedikleri de salon. Kapının önünde durmazlar. En usluları bu bu. Köpeklere yakın koyak. Hamster. Bir köpek. Şu kadar hayvan içinde bir tane kedi tek var. Pardon, bir tanesi de burada. Kedi yetimhanesi. Evet kanka. Neyse. Gidelim artık. Tamam. Çıkın çıkın tikiller milletler. Kanka metroyla mı gideceğiz? Evet kanka. Ee, biraz pahalı olmaz mı? Kanka ödedin artık. İkimize de bin T L yani. iki bin T L ödedik. Kanka ne diyorsun? Bende on bin var. sekiz binim oldu. Bir şey olmaz kanka. Tamam. Ama vallahi batarsam sana. Bir şey olmaz kanka zaten. Her ay sana bin T L göndermiyorlar mı? Doğru. Arkadaşlar bunlar ıı, V I P ve ya V I P tabi Delivery'ler olmadığı için bunlar burada kalacaklar. Zaten iki dakikalık yol. Ee, o zaman telefonumuzu alıp şunları yukarı koyalım. Bu tren genelde uzun yolculuklar için. <coughs> Evet.
Evet, sığımız. Ay, seyirciler diyordum ya. Bir dakika. Evet tüm yolcular, yolculuğumuz başladı. Zıyı. Biraz deli bir adama geldik herhalde. Herhalde. Neyse kanka, bak sana video atacağım. Nereden? TikTok'tan. Tamam kanka at. Bak atıyorum. At at. Arkadaşlar bunlar niye böyle kalkınca ya? Şöyle yapıyoruz ya, normalde oturması gerekiyor. Ee, at kanka hadi, bekliyorum seni. Attım. Niye oyun tatil etti? Telefonumu. Neyse. Bakın. <laughs> Güler. <laughs> Çok komik kanka, çok. Değil mi kanka? Ben buna bayağı böyle bir şeyler falan izlerler, gelsinler. Zıvı zıvı mağazasının oraya geldik. İki mağaza mı gidecektik? Hayır, iki kahvaltı yapacağız ya. Ha. Bu herhalde mağaza diye geçiyor. Adı. Herhalde. Arkadaşlar oraya hiç girmemiş gibi düşünün. Hadi gidelim. Giderler. Eee, <coughs> Kanka sanırım biraz fazla bir lüks yere geldik. Hatta gitsek mi? Hadi kanka ben. Hoş geldiniz hanımefendiler. Yeter. Merhaba merhaba. Ee, bir dakika. Merhaba merhaba. Şey, biz e, restoranta gelmiştik de burası mı? Evet. Eh, tamam o, o zaman biz biletleri ödeyelim. Siz de gidin yani. Gidin gidin. Tamam. Evet, biletler toplam iki bin lira kişi başı. iki bin lira mı? Ee, evet. Ee, mecburen ödeyeceğiz. Tamam.
Kanka bana kızgın değilsin değil mi? Ne? Çok kızgınım kanka. Ya iki bin lira şey mi ödedin lan? Arkadaşlar önceden sofralar hazırlanmış, sıcak sıcak taze taze diye düşünün. E, iki tane bardak yok. Ee, sen ondan içmeyeceksin. Ha, doğru. Sen de doldur mu? Doldur. E, kanka bak sana bir şey diyeceğim okulla ilgili. Ne diyeceksin kanka söyle. Bak kanka e, dinliyorsun değil mi sen beni? Evet kanka dinliyorum. Bak şimdi kanka bizim o matematik hocası gitmiş gizlice işten ayrılmış. Sonra e, parası olmadığı için geri gel. Oha yemin et. Valla. Ha tamam kanka. Hem sen beni dinlemiyor musun? Dinliyorum kanka. Ben dinliyorum ya sen beni dinlemiyorsun. Evet diğerler. Yollar işte görüyorsunuz. Bu benim. Tamam bu da benim tatlım. Tokuşturak. Tamam gel tokuşturak. Hmm, boom. Kırılmadı elbette. Tamam bitti artık biz gidelim bence kendimizi daha fazla batırmadan değil mi? Kankacığım sen bana çok sinirlisin. Evet kanka valla. <clears throat> Ben de su içeceğim kızlar. Ay. Gel gidelim. Biz gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Giderler. Ay kanka bak burada çok güzel bir anı geldi. Ne kanka? Hani burada senin cüzdanın <laughs> kaybolmuştu ya. Ay kanka yaşattın bana on. Bir dakika o senin cüzdanın mı? E, kanka evet ben kör değilim değil mi? O benim cüzdanım. Bir dakika hemen. Hemen hemen şu sizin cüzdanın mı? Yeah. Günlerdir öyle. Pardon onu öyle konuşturmayacağım bir dakika.
Hayır, benim cüzdanım değil. Benim günlerdir kayıp olan cüzdanım burada mı? Sizin mi? Yok değil ya öyle. Cüzdanım. Yes. Çok şükür buldum ben artık. Kanka sen <coughs> ödeyeceğim, tamam mı? Yolu ben ödeyeyim. Yok. Tamam kanka. Neyse artık güzel bir alışveriş yapabiliriz. Gel. Araba alalım. Evet, elimiz kırıldı. Ben tutayım. Çantayı da ver, onu da koyayım. Cüzdan kalsın. Tamam. Çiçek. Çiğdemden bir şey olmayız değil mi? Alalım. Ne? Neyse. Vay! Arkadaşlar iki ayağını şunun üstüne koymuş gördün. Kanka düşeceğim. Öf tamam be. <clears throat> Vay! Çok eğlenceli. Kanka kendimize telefon alalım. Evet. Evet evet alalım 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 alalım. Tamam gel. Hmm. Ben ödeyeyim mi? Ödesene. Tamam. Arkadaşlar bence bu kullanılabilir bir telefon. Yani. Kanka ben şu, şundan alacağım. Bunu. Ben de bunu alayım. Ödeyeyim.